Devrimin Dünyası. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda biraz gülüp eğlenelim ve bunları yaparken de biraz düşünelim. Bunlar için ne mi yapacağız? Tabii ki Nasrettin Hoca fıkraları anlatacağız. Sizler ve kendim için 3 fıkra seçtim. Ben çocukken köyde birinin başına bir hal geldiğinde ateş düştüğü yeri yakar derlerdi. Ya da o köylüye yardım etme söz konusu olduğunda yardım edilecek kişiler aman sen de el elin eşeğini türkü söyleyerek arar derlerdi ve bunu bir deyim gibi kullanırlardı. Tabii o zamanlar çocuktum. Bunun Nasrettin Hoca'ya ait bir fıkra adı olduğunu bilmiyordum. Fıkraları anlatırken ne kadar başarılı olacağımı bilmiyorum. Ama anlatmak istiyorum işte ben bu fıkraları. İlk fıkramızın adı Subaşı'nın Eşeği. Günlerden bir gün eşeği kaybolan subaşı ateş püskürmüş. Çabuk benim eşeğimi bulun yoksa karışmam diye bağırmaya başlamış. Herkesi bir telaş, bir korku almış. Eşeği aramak için dört bir tarafa dağılan Akşehirliler yolda hocaya rastlamışlar. Aman hocam ne olur bize yardım et. Yolda sahipsiz bir eşek bulursan onu hemen yakala demişler. Hoca eşek kimin diye sormuş. Subaşının demişler. Hoca da peki ararım demiş ve türkü söyleye söyleye yoluna devam etmiş. Karşısına çıkan bir köylü, hocam böyle türkü söyleyerek ne yapıyorsun deyince hoca, subaşının kaybolan eşeğini arıyorum demiş. Adam yine sormuş, peki böyle türkü söyleyerek eşek mi aranır ah hoca demiş. El elin eşeğini türkü söyleyerek arar. Hele eşek zorla aranıyorsa, bir de o eşek subaşınınsa demiş. İkinci fıkramız göle maya çalma. Arkadaşlar ben bu fıkranın bir hikayesini yazdım. Hikayemizin adı Musluktan Akan Süt. Yine o hikayemiz de bu kanalımızda. İzleyip beğenirseniz ve bir de abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi ikinci fıkramıza geçelim. Göle maya çalma. Günlerden bir gün Nasrettin Hoca eline yoğurt mayası bakracını alıp göle doğru yola çıkmış. Gölün etrafında piknik yapan köylüler hocaya dikkat kesilmişler. Hoca Nasrettin başlamış yoğurt mayasını göle kaşık kaşık çalmaya.
Köylüler şaşkınlıkla izlerken içlerinden biri dayanamayıp hocanın yanına varmış. Hayırdır hocam, ne yapıyorsun böyle diye sormuş. Hoca da ne yapıyorum görmüyor musun? Göle yoğurt mayası çalıyorum demiş. İlahi hocam, hiç göle maya çalmakla göl maya tutar mı? Hoca Nasrettin o nüktedan cevaplarından birini daha vermiş. Ya tutarsa? Arkadaşlar, Nasrettin Hoca bu davranışıyla yaşadığı toplumda olmadık işlerle uğraşan, boş hevesler peşinde koşan kişilere ders vermek istemiştir. Üçüncü ve sonuncu fıkramız, ya ceviz ağacında kabak yetişseydi? Bir yaz günü Ramazan'da Nasrettin Hoca biraz serinlemek için ceviz ağacının gölgesine oturmuş. Biraz ilerideki kocaman helvacı kabakları gözüne ilişmiş. Hoca kendi kendine, şu Allah'ın işine bak, otun üstünde koskoca kabak yetişiyor. Şu dalları yere göğe uzanmış, bir evleklik yer tutan ceviz ağacının ufacık meyveleri var. Şimdi bu adalet mi diye düşünürken tam o sırada başına bir ceviz düşmüş. Hoca ah başım diyerek yerinden fırlamış. Hoca bu sefer başlamış tövbe etmeye. Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Allah'ım sen bilirsin işini. Bir daha senin işine asla karışmam. Ya ağaçta ceviz yerine kabak yetişseydi demiş. Evet arkadaşlar, birazcık olsun güldürebildiysem sizleri ne mutlu bana. Bir sonraki videomuzda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bye bye.